Herkese günaydın arkadaşlar. Bugünkü sabah yemlememizi yapmak istiyorum. <clears throat> Önce kazlarımızı salacağız. Evet babyler. Kazım, Nazım ne haber? Ha? Hadi önce sizi salalım. Tamam. Kazım'la Nazım'ı salıyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi Kazım. Aferin Kazım'a. Aferin. Tavşanımız burada. Şuraya koysun. Şakir. Şakir de yardıma geldi. Evet. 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 Bağırmayın. Evet yaygaracılar. Çok bağırıyorsunuz. Evet. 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 Bunları saldık. Yerli kazlarımızı salalım. Lindoları saldık. Ay. Bir dakika çocuklar. Henüz yumurta yok. O yalancı yumurta bunlar arkadaşlar. Evet. Hadi gelin. Böyle kapatalım, teller takılmasın. Kazlarımızı saldık. Evet. Evet arkadaşlar, kazlarımızı saldık. Arkadan geliyor. Hadi bakalım. Haydi Şakir, Şakir buraya gel. Şakir gel. Gel annem, korkutma kazlarımızı. Evet, kazları saldık. Yemleri yiyorlar. Kazım. Şakir. Evet, saldık. O kazlarımız da geldi yemlerini yemeye. Evet. Kaz grubumuz salındı arkadaşlar. Ponçik. Şimdi tavuklarımızı salalım. Evet tavuklarımız. Sizi açıyoruz. Ve hırra deyip çıkıyorsunuz değil mi? Aferin, uçmanıza gerek yok. <laughs> Evet, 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 evet. Tavuklarımızı saldık. Kızıl elma. <clears throat> Ali Bey burada hala korkuyor. Evet çocuklar, kazlar, tavuklar karışlar. Kavga yapmazlar inşallah. <clears throat> Onları biraz dara atalım arkadaşlar. Birbirleri yemesinler. Şöyle biraz sizi dara atayım çocuklar. Evet. Heh, sizler şöyle. Tavuklar salındı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. <clears throat> Biraz şöyle atalım. Birbirlerini yemesinler. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları bu şekilde bırakıp şuradan biraz dara alıp, evet. Evet çocuklar, nereye? Allah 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 Allah. Otlanmaya gidiyor bunlar arkadaşlar. Bunlar böyle kazlar. Onlar gitti, bunlar da gidiyorlar. <laughs> Tabii ben buradan çekemem gerek. Luka, Luka, Luka. Evet, gördüğünüz gibi herkes. Ali Bey sen çık. Evet. Neşeleri, sevinçleri var. Şimdi buradaki arkadaşları salacağız arkadaşlar.
Ördekleri sanmıyoruz. Kazlar boğuyorlar. Henüz yavrularımız var. Ne oldu, gittiniz geri geldiniz ha? Evet, buradaki villadaki altlı üstü bunlar, kışlık yazlık değil de akşam yatıyorlar, sabah yemliyorlar. Biraz darı atacağım dışarıya. Çünkü ben gitmelerini istemiyorum. Bunlar da uçacaklar çünkü. Evet. Evet arkadaşlar, bunları saldık. Evet, evet, evet. Evet, evet, gördüğünüz gibi. Uçaraktan. Evet. Hepsi gidiyorlar. Evet. Evet. <laughs> Karşı yemleniyorlar. Bunlar böyle uçan füze gibiler. Maşallah maşallah. Kızıl elma nereye? Evet. Evet, birkaç tane daha kaldı. Evet. Buradaki civcivlerimizi saldık. Genç delikanlı civcivlerimiz. Evet, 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 evet. Ve son bir tane daha kaldı. Aa, daha var. Üç tane daha var. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Hadi kızlar, hadi kızlar. Geç kaldınız. Sizler deyin bakayım. Evet. Bunlar burada duruyorlar. Burada dayak yiyen, kendinden büyüklerden dayak yiyen civcivlerden ve kendinden küçük civcivleri döven bıcırığımız var. Hoş geldin. Çık bakayım baby. Evet, onu da saldık. İçeride suyu yemi vardı zaten. Evet. Bıcırık. Luka, Luka telleri mahvettin ama. Evet, tel bırakmadın. Luka'mız çok yaramaz bizim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç bir dakika bile durmuyor yere. Luka! Evet. Bizim ekip burada. Evet arkadaşlar. Ördeklerimizi dediğim gibi salmıyorum. <laughs> Bunlar çok güzel ördeklerim. Yavrularla büyükler, anneler, babalar karışık. Evet çocuklar, evet. Evet. Evet, birazdan su da getireceğim. Evet. Bu şekildeler. Şurada bir tane hindimiz var. Onu açalım arkadaşlar. Hindimizi dışarı çıkaralım. Hiç olmazsa. Bıcırık, hayır, içeri girmiyoruz Bıcırık. İçeri, içeri girmiyoruz baby. Luka, Luka.
Evet onlar kaçtı. Lukay çok yaramazsın ama. Seni bu yüzden bağlıyorum. Yemimiz, suyum, bu da yemimiz, sularımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Zaten burada şu an bir kişi kalıyor. Bir tane canımız kalıyor. Evet şimdi şöyle alalım. Evet, evet. Ne haber Fifi bu? Filfil bu. Fik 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 ediyor bu. Gel, gel. Yemi devirmişsin. Evet. Evet baby. Bu da su tabağımız da gitmiş. Yemi döküyor. Bu çok yaramaz maalesef. Evet, günaydın, günaydın, günaydın. Allah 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 sevim bir tanem benim. Hani Fifi bu Fifi. Bıcırık, benekli ve Fifi. Ne haber bu bir tane? <laughs> İki kardeşti. Biri sakat olduğu için öldü. Yaşamadı arkadaşlar. Kum var, orada eşelenebilirsin. Evet baby, ben çıkacağım. Sen rahat rahat yemlenebilirsin. Evet. Şuraya bir kapatalım. Luka, yaramaz Luka. Evet. Sen şimdi burada kal. Tamam mı? Evet, gördüğünüz gibi kazlarımız otlanmaya gittiler. Burası şimdi. Ne oldu? Kazım'a kaldı. Kazım. Sana mı kaldı burası? Evet Kazım, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi küçük minik kardeşlerimizi, babylerimizi salacağız. Biliyorsunuz biz bu kümesi yeni yaptık. Evet şöyle burada kümesimiz var. Bu kümesi gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kapısı örtük telliydi. Bunu hepsini yaptık arkadaşlar. İçeride ve gördüğünüz gibi hurra! Evet, civcivlerimiz var. Günaydın çocuklar. Burayı kapatalım. Durun bakayım çocuklar. <clears throat> İçeri fazla açık yapmıyoruz. Bir dakika baby. Çocuklar bir dakika. Evet. Yalnız bunlar böyle maalesef. Tamam, tabak orada durak koysun. Şimdi ben size yem vereceğim. Ponçik oturuyor mu? Ponçik oturuyor mu senin? Hadi onları darı kırması vereceğim. Akşamları da civciv büyütmeye mi veriyorum arkadaşlar? Tavuğumuz burada. Gel bakayım, gel bili bili bili. Bili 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 bili. Görmediler. Gel gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Evet. Şöyle koyalım bir girsin, yesinler. Bili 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 bili. Onlar dışarı gezme şeyindeler. Evet. İçeri girip yemeğinizi yiyebilirsiniz.
Biraz oraya şöyle. Evet. <laughs> Tüy yiyeceğim diyor, sakal yiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar bizim minik yavrularımız. Şu tepsiyi almam lazım buradan çünkü bunu yem verdim sanıyor bunlar. Of. Durun bir dakika çocuklar. Hadi gelin, gelin buraya, sizin yeminiz burada. Hepsi susamışlar. Evet. Evet. Evet çocuklar. Gördüğünüz gibi. Bayağı susamışlar toz yemedikleri için. Çocuklar, büyükler, siz çıkın bakayım oradan. Bunlar var diye. Dışarı, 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 dışarı. Evet. Büyükler dışarı, büyükler dışarı. Evet. Bunlar içeride yesinler. Sularını içsinler. Al ibik. Evet. O büyük civcivi de çıkartmak lazım oradan. Büyük oğlum, delikanlı oldun sen. Çık bakayım oradan. Çık bakayım. Çık. Çık. Evet, büyükler çıktı. Onlar babyler yiyecekler. Evet arkadaşlar. Evet, onlar da yemlerine gitmeye başladılar. Gördüğünüz gibi. Evet, evet, evet. Sen gugukluyorsun. Tavuk değilsin, bebeksin henüz. Evet. Büyükler, size darı vereceğim. Gelin bakayım. Büyükler darı yesinler. Biraz darı attık. Evet, biraz daha atalım. Evet, yerlere darı attık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Küçükler dışarı otlanmak derdindeler. Evet. Evet, böyle koyalım en iyisi. Ha. Ha, paçalı. Aman. Evet. Hadi yemlerinizi yiyin güzelce.
Hmm, buraya su dolduralım bence. Bir dakika çocuklar bakayım. Bunu bir yıkayalım. Siz su istiyorsunuz. Evet, dökelim tepsimizi, yıkayalım. Kaldıralım. Çekelim bakayım. Evet. Evet, yemlerinizi yiyin. Suyun tepesinden inin. Çocuklar çekilin bakayım. Aferin. Çekilin. Anne geçsin. Evet. Ne haber kara kızlar? Evet, hindilerimizi sanmıyoruz arkadaşlar. Maalesef civcivleri dövüyorlar. Tekme atıyorlar. Evet, değil mi? Yaramazlık yapıyorsunuz siz. Onun için şimdilik buradasınız. Evet, buradasınız babyler. Hindilerimizi burada yemledik. Suları da var. Ördekleri çıkarmıyoruz. Kazlar dışarıdalar. Evet, burada top tavşanımız Pamuk var. Onu da sizlerle tanıştırayım. Evet. Buna henüz eş alamadık. İnşallah eş alır. Yavrulattırırız. Değil mi baby? Değil mi bir taneciğim benim? Evet, bu şekilde. Aman suları var zaten. Bu şekilde. Şakir, ne yapıyorsun? Şu büyük tavukla çıkarsam yavrular çok güzel yemlerini yiyecekler. Çık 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 çık. Evet. Onlar eşelenmek istiyorlar. Boncuk yerime yatmışsın. Ne haber? İyisin değil mi? He? Benim yerime yatmışsın. Yatmak mı istiyorsun? Yatacağım mı? Tamam. Evet arkadaşlar. Sabah yemlerimiz böyle. Her gün böyle geçtiği için ara ara video çekiyorum ben. Şu an gaz betonu da tellerini yaptık. Dışarı bahçeye salmak için civcivleri, o kümese götürmek için kümes teline ihtiyacımız var. Tel aldığımız yer o kümes telini getirmemiş. Onun için tavukları bir tarafa alacağız. Alamadık. Evet. Arkadaşlar videomu beğenip takip ederseniz memnun olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Mesaj atıp destek olursanız memnun olurum. Evet. Şimdiden evet evet uçuyoruz. Bunlar serçeler gibi arkadaşlar. Orada su içiyorlar.
Ponçik, ben oturabilir miyim bebeğim? Ha? Ponçik gel, ben seni kucağıma alayım. Biz de Ponçik'le böyle oturalım, değil mi? Evet arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde de görünmüyor ama. Ne haber? Evet bak Ponçik, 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 Ponçik. <laughs> Evet. Yatalım. Ne var? Hı? <laughs> Kedimiz de bakınıyor. Evet. Kazlarımız ileride. Otlanıyorlar şu an. Civcivler suların başında. Evet. Ay, dövüşmeyin. Bıcırığı dövmeyin bakayım. <clears throat> Evet. Alibik civcivlerin içinde. Evet arkadaşlar, <laughs> tavuk kovalıyormuş. Alibik kızıl elma görmesin seni, kovalar bak. Çok fena kovalıyor. Evet. Değil mi? Ponçik. Ponçik sen yine yat burada bebeğim. Hadi sen yat burada. Ne yapıyoruz? Biz de burada arkadaşlar şöyle yapsınlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben de sizler videoyu izlerken tavukların ördeklerin sularını değiştirmek istiyorum. Evet, sularını değiştirmek.
Evet, dolduralım tekrar. Evet, sularımızı doldurduk arkadaşlar. Ördeklerimizi sularını verdik. Tavuklara verdik. Şimdi gidelim.
Evet arkadaşlar, suladık. Civcivlerimizi suladık. <laughs> Evet, ben şöyle ayaküstü gösteriyorum. Tavuklarımızı. Evet arkadaşlar, sizlere kısa bir bilgi, sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Pazarda aldığım civciv olsun, tavuk olsun, yetişkin olsun. Hepsi hastalıklı çıktı ve kendim üretimime başladım. Kendi üretimim civcivlerimle. Buradayım, sizlerleyim. Maalesef pazardan alırken, bir yerden alırken dikkatli olun, hastalıklı olmasın. Tavuklarımız geldi. Meydan, onu pazara bırakıyorum. Evet. Pazardan aldığım civcivler, tavuklar ve yumurtadaki tavuklar bile hastalık çıktı. Hepsini kaybettim. Son bir Fadimem vardı, onu da kaybettim arkadaşlar. Kendi civcivlerimi üretmeye kuluçka makinesi aldım ve öyle üretmeye başladım. Az ama temiz olsun dedik. Tabii bizim de hastalanan civcivlerimiz var. Tedavilerini ettik. Bayağı bir kaybımız oldu yani. otuz kırk tane yakın civciv kaybımız oldu arkadaşlar. Evet, ördek, kaz, hindi, bun, tavuk, civciv, yani bunlar karışık yani ölümlerde. Evet, bayağı bir hastalık oldu. Kaybettik. Kimisini sakatlığına bırak, kimisini yaşamadılar. Kazım! Ne haber bebeğim? Kazım! <clears throat> Evet, böyle arkadaşlar. <coughs> Burada havalar serinlemeye başladı. Ben İzmir Bayındır'dayım. Evet çocuklar, evet. Değil mi?
İnşallah yakında organik yumurta satışına ben de başlayacağım. Henüz benim civcivlerim civciv aşamasında, daha büyümediler. Bir altı ay falan var zannedersem. beş altı ay var yumurtlamalarına. Bahara doğru diyelim. Biz de inşallah bol bol yumurta toplayacağız. Arkadaşlar videomu beğenip takip ederseniz memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>